Merhaba arkadaşlar, Tamir Takım Teknoloji kanalımıza hoş geldiniz. Bu bölümde size WhatsApp'ın yeni beklenen özelliğinden bahsedeceğim. Bu özellik mesaj düzenleme özelliği. Artık siz birine veya bir gruba bir mesaj yazdığınızda bu mesajınızı düzenleme hakkı veriyor size. Bakın burada ben bir tane örnek uygulama yaptım. Deneme Tamir Takım Teknoloji. Önce deneme yazmıştım. Daha sonra deneme yazısını deneme Tamir Takım Teknoloji olarak yeniden düzenledim ve düzenlendi ibaresi burada gözükmektedir. Nasıl yapıyoruz? Bu şu an e, hem mobil uygulamalara hem de masaüstü WhatsApp e, uygulamalarına WhatsApp Web'e gelmek, gelmeye başladı. Şu an mesela benim kullandığım e, mobil uygulamamda bu özellik yok. Fakat masaüstü özellikte WhatsApp Web'de bu özellik tanımlanmış. Şimdi buradan göstermeye çalışıyorum. E, şimdi buraya bir tane mesela bir deneme, tekrardan bir deneme yazacağım. Şu an denemeyi yazdım. Evet, Enter tuşuna basıyorum. Gönderdim. Peki ben bu yazıyı değiştirmek istiyorum. Ne yapmam gerekiyor? Bakın burada masaüstü web'de burada hemen üzerine geldiğiniz zaman bir ok işareti çıkıyor. Bunu tıklıyorsunuz. Tıkladığınızda bakın burada mesaj düzenle özelliği var. Bunu seçiyorsunuz. Ve böyle bir ibare gelmiş oluyor. Bakın yazdığımız yazı. Buradan değiştirebiliriz. Veya işte e, eklemeler yapabiliriz. Deneme tamir diyelim. Ve onay tuşuna bastığımızda mesajı şu an düzenlemiş oldu. Bakın deneme tamir olarak değiştirdi. Düzenlendi ibaresi var yanında. Peki şimdi biz bu işlemi yaptıktan sonra ne oluyor? Ne kadar sürede yapabiliriz? Ve yeniden bir bildirim gidiyor mu? Bunu da WhatsApp kendisi açıklamış. Bakın burada açıklamalarda gözüküyor. Mesaj gönderdikten sonra on beş dakika içinde düzenleyebiliyoruz. Burada yazmışlar. Ve mesajın kenarında düzenlenmiş ibaresi bulunmaktadır. Nasıl yapılacağını burada gösteriyor. Burada önemli bir not da on beş dakikadan uzun süre önce gönderdiğimiz mesajlarımızı düzenleyemiyoruz. Ve mesaj düzenlendiğinde sohbetimizdeki kişilere yeni bir sohbet bildirimi gitmiyor. Yani bu mesaj düzenlendi diye herhangi bir bildirim gitmiyor. Sadece yanında düzenleme ibaresi yazıyor. Ve ayrıca önemli bir not, fotoğraflar, videolar ve diğer medya türleri de düzenleyemiyor. Düzenleme yapılamıyor arkadaşlar. Evet. WhatsApp'ın yeni özelliği böyle. WhatsApp Web'teki nasıl kullanıldığını göstermeye çalıştık. E, mobil uygulamaya da geldiğinde yine bu özellikle karşılaştığımızda orada nasıl yapılacağını yine anlatacağız. Tamir Takım Teknoloji'de kalın. Hoşça kalın. Saygılar, selamlar.